Kilo problemi olan insanlarda en sık görülen vitamin eksikliklerinden biri D vitamini eksikliği. D vitamini eksikliği kilolularda, obezlerde yüzde seksene yakın görülüyor. Yani on kişiden sekizinde D vitamini eksik arkadaşlar. Bunun nedeni D vitaminini dışarıdan yeterli miktarda alsak bile yağ hücreleri D vitaminini hapsediyor ve vücudumuzun kullanmasına izin vermiyor. Kanserden savunma sistemine, kemik sağlığına kadar bütün her yerde çok önemli görevleri var. Ben yeterince güneşe çıkıyorum, D vitamini yeterince sentezliyorum diye bir yanılgıya düşürmemek gerekiyor. Çünkü hiçbir zaman güneşten yeterli D vitamini elde edemezsiniz. O yüzden D vitaminini doktora gittiğiniz zaman tahlillerinizde mutlaka baktırın, doktorunuzdan isteyin. İdeal aralığı D vitamini ellinin üzerinde olması gerekiyor. Eğer otuzun altındaysa eksiklikten bahsediyoruz. D vitamini vücudumuz açısından çok önemli bir vitamin. Özellikle kilo problemi olan insanların buna dikkat etmesi gerekiyor.